Attığını gördüm yemin ederim ya. Bakalım burada kesin birisi vardır. Lan! Lan tuzak var lan! Lan!
Onlar bazı ince detaylar.
Oğlum hayır. Lan oğlum! Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yiğit Çalışkan. Yepyeni bir Valorant videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, ekiple birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Valorant'ta saklambaç oynayacağız. Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haven haritasında saklambaç oynayacağız. Daha sonrasında da Split haritasına geçeceğiz. Haven'da bakalım saklambaçta nasıl saklanacaklar, ekip nasıl bir gizlilik yapacak çok merak ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Daha fazla Valorant videosu istiyorsanız eğer. Şimdi hazırsanız saklambaç başlıyor. Saklambaçımız başlıyor. Haven haritasındayız. Ben şu anda A Haven altındayım. Tam böyle pencerenin altındayım. Ekip hazırsanız ben ondan geriye sayıyorum ve saydıktan sonra hiçbir şekilde hareket etmiyorsunuz ve sizi aramaya başlıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şu şekilde hareket etmiyorsunuz ve başlıyorum. Bakalım bunlar nerede? İlk. Aha, birini buldum. Nerede? <laughs>
Abi.
Furkan, Furkan'ı gö görür görmez Furkan'ı vurdum ya.
Görmezsin diye düşünmüştüm ya.
Arkana mı saklanmış?
Arkama saklanmış ya, ruh hastası.
Evet.
Diğerine bakalım, diğeri nerede? Dıp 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 dıp. Acaba burada Haven üstünde birileri var mıdır diye düşünüyorum şu anda. <laughs> Aha, kim var? <laughs> Kadir. <laughs> Kadir de gitti. Kaldı üç. Ölü, Dalton ve Tarık.
Ses çıkarma, ses çıkarma.
<laughs> Bence şu taraflarda bir yerlerde olabilirler gibi geliyor bana ama dur bakalım, yani şuralarda olabilirler mi acaba? Neredesiniz lan? Abi yok, adamları bulamıyorum şu an.
Acaba.
Acaba, acaba burada mı?
Biz mi çok kolay saklandık ya?
Bence buradadır. Hop.
Bir- Biri çömelmiş yere bakıyor abi.
Aa burada.
Diğeri de.
Hoppa.
Ben bir şey diyecektim.
<laughs>
Bir şey diyebilecektim. Ya neyse.
Biri, biri kolay da biri zor.
Diyorum ama. Öyle mi diyorsun? Bence bulurum ya. Bence burada vardır.
Hayırlı işler. <laughs>
Hoppa. <laughs>
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kur kur, Spike'ı kur, Spike'ı kur.
Kaldı. <laughs> Ölü, ölü nerede? Ölü, ölü. Abi adam gerçekten tam bir ölü ya. Hiçbir yerde gözükmüyor baksana. Ben
Heaven mezarlığından bulabilirsin.
<laughs> Heaven mezarlığında. Aga be, Dalton'a bak orada kalmış. Abi inşallah bulacağım ya. Abi inanılmaz, adamın nereye pusunu bulamıyorum şu anda. Önünden falan geçtim mi?
A, yere bakıyor ya, göremiyoruz.
Info, info yok mu info? <laughs>
Önümde böyle mavi, sarı, kırmızı.
Şuraya, şuraya, şuraya. <laughs>
Sütyen mi lan o?
Hayır.
Abi, aa buldum. Buldum. <laughs> Haven'da hepsini buldum arkadaşlar. Şimdi diğer haritamız Split. Split haritasına pusacaklar ve orada bulmaya çalışacağım. Hazırsanız Split haritasına geçiyoruz. Haydi bakalım. Bu seferki haritada yeteneklerini de kullanacaklar ama böyle öldürme amaçlı değil, tamamen saklanma amaçlı yeteneklerini kullanacaklar. iki, bir, bitti abi. Hareket etmeyin, yemin ederim hareket etmeyin. Bak bulmaya çalışıyorum sizi, başladım. Lan. Bak oğlum ya. <laughs> Nereye? Abi nereye basıyor? <laughs> Oğlum nerede?
Tamam tamam.
Heriflere bak, her yere şey koydular. Lan hiçbir yerimi göremiyorum şu anda. Ya inanılmaz gerçekten.
Kanka, sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Şu an her taraf smoke içinde. Abi gördüm birini lan. Yemin ederim gördüm birini. <laughs>
Smoke atmasan görmeyecek.
Valla son anda attığını gördüm, yemin ederim ya. Bakalım burada kesin birisi vardır. Lan! Lan tuzak var lan! Lan!
Onlar bazı ince detaylar.
Oğlum hayır. Lan oğlum! <laughs> Abi lan senin tuzağına başlayacağım. Bırak beni. <laughs>
Dur dur tamam bu kadar bu kadar.
Lan kameraya bak, her yere kamera koymuşlar. Abi bu ne? Ya senin konumuna başlayacağım ama ya. Neredesin lan? Abi jete bak, hiçbir şey görmüyorum şu anda. Lan hiç alınmıyor. Lan bu ne? Bulacağım oğlum, hepinizi bulacağım. Bak göreceksiniz siz. İnşallah yerlerinizden kıpırdamıyorsunuzdur. Birini gördüm lan.
Sen sen
Yemin ederim gördüm. Kim bu?
Abi dur. Abi dur.
Mermim bitti, mermim bitti.
Abi bir saniye, bir saniye.
Mermim. Lan geri alıyorum.
Abi atayım silah.
Lan.
Bak atayım silah. Bak silah attım.
<laughs> Yürü git lan.
Ay.
Nerede lan bunun silahı ha? Lan! <laughs> Arkadaşlar şu anda gerçekten çok zor şartlar altında görüyorsunuz, saklambaçı yapmaya çalışıyorum. Göz gözü görmüyor şu anda. Oğlum bu adamlar nereye pustu? Ne yaptınız siz? Nasıl bir kafadasınız ya? Bunlar bayağı uzaktalar. Bayağı bayağı uzaklar şu anda. Dur. Hadi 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 bulabilirsin Yiğit, hadi bulabilirsin oğlum. Moral bozmak yok. Devam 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 devam. Abi gerçekten inanılmaz ya. Bugünü beklediniz değil mi sırf? Sırf böyle şey yapacaksınız diye bugünü beklediniz yani.
Tamam artık <laughs> Yokum ki yokum ki yokum vallahi yokum.
<laughs>
Vallahi yokum.
Kesin burada ya.
Görmüyor ki kör.
Buldu. Lan sen niye geziyorsun ortada? Buraya gel.
<laughs>
Şakala bak, burada geziyor ya. Arkadaş.
Aa.
Adama dedim ki yerinizde durun. Adam hala hareket ediyor. İnanılmaz ya. Abi yok, göremiyorum adamları, hiçbir şekilde göremiyorum, bulamıyorum. Bak ben de atarım ultimi o zaman. Ben de yer tespit ultisini atarım o zaman.
Harbi.
Ultimi atarım abi. Aa attım.
Ülke ülke.
Jet'i burada olduğunu.
Burada ya.
<laughs> Ama öldüremiyorum.
Ama öldüremiyorum adamı. Onun burada olduğunu biliyorum ama bulamıyorum abi. Hiçbir şekilde bulamıyorum adamın yerini.
Sen o kadar çok smoke attın ki artık hiçbir şey olmayacağım.
İnanılmaz gerçekten. Nerede?
Yanımdasın, dokunamıyorum. Çok saçma.
Yanımda da dokunamıyorum harbiden.
Oyun bug'a girdi.
Burada, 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 burada. Burada gördüm. Yemin ederim gördüm. Çık lan dışarı.
Önünde
Burada gördüm.
Helal
<laughs> Çok merak ettim Furkan. Ya oradasın büyük ihtimalle de. Göremiyorum oğlum, her yerim kör ya. İnanılmaz, her yerim kör.
Oha!
Bir dakika dur.
<unintelligible> Unuttum ben.
Geliyorum.
Avatar gibi dolanıyor adam ya.
Ya ben sesini duyuyorum. Burada olduğunu biliyorum da. Nerede abi?
<laughs>
Yok lan. <laughs> Adam nerede oğlum?
Ba bayağı iyi.
Oha, burada mısın lan? <laughs> Oğlum var ya sen, sen çok şerefsiz bir adamsın.
Biz burada kaçıp beraberdik.
<laughs> Yemin ederim burada olduğunu biliyorum. Yürü lan yürü. <laughs> İnanılmaz ya.
Elimden kat kat fazla.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Ekip elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Valorant videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.